La deputata Sara Cunial.
Milletvekili Sara Cunial.
Teşekkürler Sayın Başkan.
Lütfen başlayabilirsiniz.
Prego.
Hobbes şöyle demişti. Mutlak güç yukarıdan gelen bir dayatma ile değil, bireylerin kendilerini güvende hissetmek adına özgürlüklerinden vazgeçip onu kendi istekleriyle bir üçüncü kişiye vermesiyle olur.
Che il potere assoluto non nasce con un'imposizione dall'alto, ma dalla scelta di individui che si sentono più protetti rinunciando e concedendo la propria libertà ad un terzo. In virtù di questo, voi proseguite anestetizzando le menti a base di mass media con Prime, Amuchina e P N L, con parole come regime, consentire e permettere, fino al punto di permettervi proprio di normare anche i nostri legami e i sentimenti e certificare i nostri affetti.
Bu bilgiye dayanarak insanların zihnini yozlaşmış ana akım medya ile uyuşturdunuz. Amuchina ile, N L P ile. Rejim, izin vermek, yetkilendirmek gibi ifadeleri sürekli tekrarlayarak. Bu öyle bir noktaya geldi ki duygusal bağlarımızı ve hislerimizi yönetmenize ve davranışlarımızı onaydan geçirmenize izin vermiş olduk. Aslında bu ikinci faz, birinci fazdaki zulmün devamından başka bir şey değil.
Quindi, in questo senso, la fase due non è nient'altro che la prosecuzione della fase uno, si cambia solo il nome, come già avvenuto tra l'altro per il M E S.
Sadece ismini değiştirdiniz. Aynı Avrupa İstikrar Mekanizması'nda yaptığınız gibi. Böylece anlamış olduk ki insanlar sadece virüsten ölmez.
Abbiamo capito che non si muore di certo per il solo virus ed allora si potrà soffrire e morire grazie a voi a norma di legge per la miseria e la povertà.
Şimdi insanlar acı çekiyor ve ölüyor. Sizin yasalarınız nedeniyle yoksulluk ve ızdırap içinde.
E come nei migliori regimi, la colpa sarà scaricata solo e unicamente su noi cittadini.
Tabii ki en iyi rejimlerde olduğu gibi suç vatandaşların üzerine atılacak. Özgürlüğümüzü elimizden aldınız ve şimdi siz bunu istediniz diyorsunuz.
Ci togliete la libertà e dite che ce la siamo cercata. È il grido del dividi et impera.
Böl ve yönet. Her şeyini kaybedecek olan bizim çocuklarımız.
A rimetterci soprattutto i nostri figli, anime violentate in accordo con il garante dei loro diritti e delle CISMAI varie.
Güya çocuk haklarının koruyucusu olan Cismai aracılığıyla tecavüze uğrayan çocuklar, çocukların okula gitme hakkı ancak onları gözaltına alıştırmak için kollarına takılacak bir bileklikten sonra verilecek, onları köleliğe, rızası olmadan tedaviye ve sanal bir toplama kampına alıştırmak için, bütün bunlar sadece bir scooter ve tablet için.
Sarà loro concesso il diritto alla scuola solo con un braccialetto per abituarli alla libertà vigilata, ai P S O schiavisti e ai lager virtuali, in cambio di un monopattino e di un tablet. Il tutto per assecondare gli appetiti di un capitalismo finanziario il cui motore è il conflitto di interessi, è rappresentato dall'O M S, il cui primo finanziatore è il noto filantropo e salvatore del mondo, Bill Gates.
Bunların hepsi itici güç çıkar çatışması olan finansal kapitalizmin iştahını doyurmak içindir. Dünya Sağlık Örgütü'nün temsil ettiği çıkarlar ki bu örgütün bir numaralı finansörü, hayırsever ve dünyanın kurtarıcısı Bill Gates.
Lo sappiamo tutti ormai.
Artık bunu hepimiz biliyoruz. Bill Gates iki bin on sekizde bir pandemi olacağını öngörmüş ve sonra iki bin on dokuz Ekim'de Davos'tan arkadaşlarıyla birlikte Event iki yüz bir adlı bir simülasyon düzenlemiştir.
Bill Gates già nel duemiladiciotto profetizzava una pandemia, poi simulata lo scorso ottobre nell'Event duecentouno, in accordo con gli amici di Davos.
Ve on yıllar boyunca Gates nüfus azaltması ve global politika üzerinde diktatörce bir kontrol oluşturma planı için çalışmıştır.
Ed ormai da decenni si prodiga nello sviluppo di piani di depopolamento e controllo dittatoriale sulla politica globale, puntando ad ottenere il primato su agricoltura, tecnologia e energia, e dice testuali parole riprese da una sua dichiarazione: se facciamo un buon lavoro con i nuovi vaccini, la sanità e la salute riproduttiva, possiamo diminuire la popolazione mondiale del dieci quindici per cento.
Tarım, teknoloji ve enerji üzerinde kontrol sahibi olmak için çalışmalar yapmaktadır. Gates şöyle diyor, kendi sözlerini aynen aktarıyorum. Eğer aşılar, sağlık ve üreme konusunda başarılı olursak dünya nüfusunu yüzde on ila yüzde on beş oranında azaltabiliriz. Ve sonra şöyle devam ediyor. Dünyayı sadece bir soykırım kurtarabilir.
E continua, aperte virgolette, solo un genocidio può salvare il mondo.
Gates'in aşıları Afrika'da milyonlarca kadının kısırlaşmasına neden olmuştur.
Grazie ai suoi vaccini è riuscito a sterilizzare milioni di donne in Africa, ha provocato un'epidemia di poliomielite che ha paralizzato cinquecentomila bambini in India e ancora oggi con il suo D T P causa più morti della stessa, della stessa malattia, così come con i suoi O G M sterilizzanti progettati da Monsanto e donati così generosamente alle popolazioni bisognose.
Gates'in çocuk felci aşılarının yarattığı salgın nedeniyle Hindistan'da beş yüz bin çocuk sakat kalmıştır ve şu anda hala D T A P kullanımı nedeniyle Gates hastalığın kendisinden daha fazla ölüme neden olmaktadır. Ve şimdi Aynısını Monsanto ile birlikte kısırlaştırdığı G D O'lara ihtiyacı olan halklara cömert bir hediye olarak sunmaktadır.
Il tutto mentre sta già pensando di distribuire il tattoo quantico per il riconoscimento vaccinale e i vaccini ad M R N A come strumenti di riprogrammazione del nostro sistema immunitario.
Aynı zamanda kimin aşı olduğunu anlamak için kuantum dövmesi yapılmasını planlamaktadır. R N A aşılarını ve yüz tanıma sistemini bağışıklık sistemimizi planlamak için bir araç olarak kullanmayı düşünmektedir.
Oltre a fare diversi affari anche con le multinazionali che possiedono le infrastrutture cinque G negli Stati Uniti.
Ayrıca Gates, A B D'de beş G tesislerine sahip olan muhtelif çok uluslu şirketlerle işbirliği yapmaktadır.
E allora in questa tavola imbandita c'è tutto il Deep State in salsa italiana.
Bu masanın etrafında tüm derin devlet oturuyor. İtalyan sosuna batmış şekilde Sanofi Glaxo ile birlikte Guerro'nun arkadaşları Ricciardi ve tüm virologlar.
C'è la Sanofi che insieme alla già collusa Glaxo, gli amici per intenderci di Ranieri Guerra, di Ricciardi e del noto virologo che noi paghiamo a duemila euro ogni dieci minuti per le presentazioni in Rai, sigla accordi con le società di medicina per l'indottrinamento dei medici del futuro, facendosi beffe della loro autonomia di giudizio e del loro giuramento.
İtalyan devlet televizyonundaki programlarının on dakikasına iki bin euro ödediğimiz virologlar. Sanofi ve Glaxo tıbbi kurumlarla geleceğin doktorlarına endoktrine etmek için anlaşmalar yapıyor ve kendi kararlarını alma konusundaki otonomileriyle ve ettikleri yeminle alay ediyorlar.
Ci sono le multinazionali high-tech come la Romana Engineering, amica tra l'altro del nobile Mantoan, o la Bending Spoon della Pisano, per il controllo e la gestione dei nostri dati sanitari in rispetto dell'agenda europea I D duemilaventi di identificazione elettronica che ricorre proprio alla vaccinazione di massa per ottenere una piattaforma di identità digitale.
Yüksek teknoloji çok uluslu şirketler Roman Engineering gibi Mantuan'ın arkadaşı Pisano'nun Bending Spoon'u bizim kişisel sağlık verilerimizi kontrol etmek ve yönetmek için I D iki bin yirmi Avrupa Ajandası kapsamında anlaşmalar yapıyor ve bu anlaşmanın amacı dijital kimlik oluşturmak için kitlesel aşılamanın kullanılmasıdır.
Tra l'altro in continuo con la cessione dei dati già avviata da Renzi all'I B M.
Bu Renzi tarafından başlatılan verilerin I B M'e gönderilmesi sürecinin devamıdır.
Renzi, che ricordo nel duemilasedici, tra l'altro, ha dato un più trenta per cento al Global Fund proprio di Gates.
Renzi iki bin on altıda Gates'in Global Fonu'na yüzde otuz ekstra pay vermiştir. Derin devlet masasında Aspen'in arkadaşları da var.
Ci sono gli amici di Aspen come Sasson e Colau, che con i suoi report di quattro pagine da ottocento euro l'ora, senza alcuna revisione scientifica, ci detta la sua politica da generale del Bilderberg e lontano dal campo di battaglia.
Bilimsel incelemeden geçmeyen dört sayfalık rapor için saat başına sekiz yüz euro ödenen Sasson ve Colao gibi kendi politikalarını bize savaş alanından uzakta dikte eden bir Bilderberg generali gibi.
Ma l'elenco è lungo, molto lungo.
Bu liste çok uzun. Bu liste Arcuri'nin Mediatronic'i de birçok başka firmayla birlikte Uluslararası Koronavirüsle Mücadele Birliği'ne İtalya'nın katkısı yüz kırk milyon euro olacak ve bunun yüz yirmi milyon eurosu Gavi Birliği'ne verilecek.
Ci sarebbe anche la Meditronic di Arcuri, eccetera, eccetera. Il contributo italiano all'Alleanza Internazionale contro il Coronavirus sarà di centoquaranta milioni di euro, di cui centoventi a Gavi Alliance, proprio la no profit creata dalla Fondazione Gates. E sono solo una parte dei sette virgola quattro miliardi di euro recuperati dalla Commissione Europea per trovare i vaccini contro il coronavirus, che serviranno proprio a quanto si è già descritto.
Gates Vakfı tarafından kurulan kar amacı gütmeyen bir birlik. Bunlar Avrupa Birliği'nin koronavirüs aşısı bulunması için vereceği yedi nokta dört milyar euronun sadece bir kısmı.
Nulla ovviamente per la sieroterapia, che ovviamente ha il temibile effetto collaterale di costare pochissimo, tantomeno per, per non parlare della prevenzione, quella vera, che riguarda il nostro stile di vita, la nostra alimentazione e il nostro rapporto con l'ambiente.
Aşının hangi amaçla kullanılacağından az önce bahsettim. Tabii ki seroterapi için para yok. Çünkü bu tedavinin yan etkisi çok az maliyetli olması. Tabii ki hastalığı önleme için de para yok. Gerçek bir önleme yani. Hayat tarzımızda, yeme stilimizde ve çevreyle olan ilişkimizde bir değişim yaparak.
Il vero obiettivo, il vero obiettivo di tutto questo è il controllo totale, il dominio assoluto sugli esseri umani, ridotti a cavie e schiavi, violando la sovranità e libero arbitrio.
Bütün bu yapılanların amacı mutlak kontrol sağlamaktır. Tüm insanların tamamen kontrol altına alınması, deney faresi ve köleye dönüştürülmesidir.
Il tutto tramite i vostri inganni travestiti da compromessi politici.
Egemenliğin ve özgür iradenin ihlal edilmesidir. Bunu sizin politik uzlaşma diye adlandırdığınız oyun ve hilelerinize borçluyuz.
Allora, mentre voi spacciate il codice di Norimberga con T S O, abusi, deportazioni, riconoscimento facciale e intimidazioni, avallate dallo scientismo dogmatico protetto dal nostro pluripresidente della Repubblica, che è la vera epidemia culturale di questo paese, noi fuori con i cittadini moltiplicheremo i fuochi di resistenza in modo tale che vi sia impossibile reprimerci tutti.
Şimdi siz dogmatik bilimin desteğiyle Cumhuriyet'in çoklu başkanının da kollamasıyla Nürnberg kodunu rıza olmadan yapılan tedavilerle, ceza ve sürgünlerle, yüz tanıma ve küçük düşürmeyle yırtıp atarken ki o başkan bu ülkenin kültürel salgın hastalığının ta kendisidir. Biz dışarıda vatandaşlarla birlikte direniş ateşini öyle çoğaltacağız ki bizi asla tekrar bastıramayacaksınız.
Le chiedo gentilmente, Presidente, di portare...
Sizden kibarca rica ediyorum başkan.
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri, burası özgür bir parlamento. Herkes görüşlerini açıklayabilir ve herkes saygı duymak zorunda.
Se non le condivide, a sua volta ha libertà di manifestare il proprio pensiero.
Aynı görüşte olmayanların daha sonra konuşma hakkı var. Bu şekilde davranışlar yeter.
Basta con questo atteggiamento.
Lütfen devam edin.
Son olarak Sayın Başkan, sizden bizim sözcümüz olmanızı rica ediyorum.
Concludo. Chiedo a lei, Presidente, di farsi portavoce di un consiglio al nostro Presidente Conte.
Bizim tavsiyemizi Başkan Conte'ye iletmenizi istiyorum.
Caro Presidente Conte, la prossima volta che riceve una telefonata dal filantropo Bill Gates, la inoltri direttamente alla Corte Penale Internazionale per i crimini contro l'umanità.
Sevgili Başkan Conte, hayırsever Bill Gates'ten bir daha telefon aldığınızda bunu doğrudan insanlığa karşı işlenmiş suçlar için Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yönlendirin. Eğer siz bunu yapamayacaksanız bize suçludan emir alan bir avukatı nasıl adlandırmamız gerektiğini söyleyin.
Diversamente, ci dica come dovremmo definire l'amico avvocato che prende ordini da un criminale. Grazie.
Teşekkürler.